Merhaba, Afyonkarahisar Gazlıgöl Termal Bölgesi Başaranlar Termal Tesisleri Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Başaran ben. yirmi yıllık kaplıca işletmecisiyim. İçmece kürü nedir ve nasıl yapılır? İçmece kürü, bazı kaplıca suları, ender olan kaplıca suları içilebilme özelliği de vardır. Hem banyo yapılabilir hem de içilebilir özelliği vardır. İçilebilir kaplıca sularının içilmesi durumunda içmece kürü adı verdiğimiz fayda sağlayan bir kür uygulamasına içmece kürü denir. Başaranlar Termal Tesislerinin kaplıca sularının içilebilir özelliği vardır. Sağlık Bakanlığı'nca onaylı kaplıca sularının içilmesi durumunda böbrek taşı, safra kesesi, e, mide rahatsızlıkları, kadın hastalıklarında iltihap söktürücü gibi birçok rahatsızlığa faydası olduğu bilinmekte. İçmece kürü ne kadar yapılır? İçmece kürü bir ila bir buçuk litre arasında bir kaplıca suyu tüketmeniz gerekmektedir. Ama içmece kürü yaparken normal su tüketiminize devam etmeniz gerekmektedir. İçmece küründe e, şişeye doldurduğunuz zaman kapağını sıkıca kapatırsanız e, üç ila dört gün kaplıca suyu özelliğini yitirmez. Döndüğünüzde eğer memleketinizde de kaplıca suyunu içmeye devam ederseniz kürünüzü uzatmış olursunuz. O yüzden gelen misafirlere mutlaka e, boş bidonlara kaplıca suyu götürmelerini öneriyoruz. Hatta taşıma suyla değirmen dönmez derler ama ben taşıma suyla götürüp de birçok kişinin böbrek taşı düşürdüğüne de şahit oldum. O yüzden giderken de mutlaka yanınızda kaplıca suyu götürüp içmeye özen gösteriniz. Sağlıklı günler diliyorum.